Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Öncelikle güzel yorumlarınız, beğenileriniz, kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok teşekkürler. İyi ki varsınız, iyi ki benim ailemsiniz. Bugün de sizler için genel açılımlar yapacağım. Güzel niyetlerinizde, dileklerinizde bulunun. Pozitif enerjinizi yollayın. Bakalım kartlarım bugün size neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Hatırlatmalarımı yapayım. Instagram hesabım hcr06. Bununla birlikte kişisel bakımlarım ücretlidir. Emeklerimin karşılığı olarak videoma yorum yapıp beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler. Hadi geçelim açılımlarımıza. Evet. Şimdi. Şöyle yapalım. Üzerinde bir huzursuzluk var. İçinde bir tedirginlik var. İstem dışı güçlerin, düşlerin ve değişimin kartıdır ay kartı. Bu dönemde enerjik olmalısın. Enerjini bir an önce topla. Bazı korkularım var. Aslında bu korkuların ne kadar yersiz, gereksiz olduğunun farkındasın. Ama hala bu korkuları yaşamaya devam ediyorsun. Bunun çözümü senin elinde, bilmelisin. Hayattaki belirsizlikler senin hata yapmana, yanlış yol izlemene sebep oluyor. Aniden ortaya çıkacak tehlikelere dikkat etmelisin. Şaşkınlık yaşamışsın, bunalmışsın, bildiğin yönünü kaybetmişsin, gerçekçi olmayan şeylere inanmışsın. Yani bildiğin hayallerle kalmışsın. Çevrende içtenlikten uzak, gereksiz, lüzumsuz insan çok fazla ve hiç kimseye güvenemiyorsun. Bununla birlikte değnek ikilisi, hayatında neyi beklemeye aldıysan üzgünüm, bu beklemek seni olumsuzluklara götürecek. İkili ilişkilerde soğukluk yaşıyorsun. Adil olan bir para elde edeceksin istediğin şekilde. Koruyucu ama affetmeyen bir yapım var. Bazı sınırlarım var. Bunları geçenlere olduğundan fazla katı ve sert, önyargılı davranıyorsun. Kendini iyi hissedeceğin bir döneme gireceksin. Motive olacaksın. Barış ve adaletin hakim olduğu başarı, ferah zamanlar geliyor. Risk almalısın ki işle, kariyerle ilgili konularda ilerleyebilirsin. Bu arada fedakarsın ama bazen hatalarını kabul etmiyorsun. Dik başlılık yapıyorsun. Diğer kartın tılsıması bir şans kartıdır. Saf düşüncelerin var. İyi düşünüyorsun, güzel düşünüyorsun sen. Karşına yeni fırsatlar çıkacak. Olabildiğince bunları değerlendirmeli, elinden geleni yapmalısın yani. Sabrın emeklerine birleştiğinde bir başlangıç yaşayacaksın hayatında. İş, mal, mülk herhangi bir konuda müjdeli iyi haberler alacaksın. Şanslı dönemi en iyi şekilde değerlendir.
Tamamlanacaksın bildiğin. Başarının ardından kendinde fiziksel olarak değişimler yapma isteği gelebilir. Dayanıklı ve sabırlısın. İnancın ile güvenli olacağın zamanlar geliyor. Evet, devam ediyoruz. İleriye dönük atılacak büyük bir adımı gösterir araba kartı. Yeniliğin iyi şeyler getireceğinden hiçbir şekilde şüpheye yer bırakmayan tek karttır. Dengeli, otoriter irade gücüne sahip bir yapım var. Bildiğin yerlerden kopup başka yerlere gidebilirsin ama bu kişisel çabanla bir çaba, bir zafer elde edeceksin. Bu arada zaferi istiyorsan kararlı ve azimli olmalısın. İşlerle ilgili yeni fırsatlar olacak. Hayatında gerçekten bütün her konuda iyilik ve güzelliğin olacağı bir dönem yaşayacaksın. Yaşayacağın deneyimler, eski alışkanlıklarından kurtulacaksın. Bu deneyimlerle engelleri aşıp düşmanlarını alt edeceksin. Hayatında biri yoksa yeni bir ilişki başlangıcı olabilir. Yetenekli bir sevgiliden, onun yardımı, işte onun desteğiyle ilerleyeceksin. Mutlu olacaksın lakin kupa yedilisi. Ya yapamazsam, hayatımda bir şeyler düzgün giderse ben halledemezsem diyorsun. Hayır, yaparsın. Hayal kırıklıkların o kadar çok ki geçmişten gelen. Kararsızlıkların var, seçim yapmakta zorlanıyorsun, yapmak istediklerini bilmiyorsun. Bir an önce yapmak istediklerini ortaya koy, İlerle. İlerlemekten korkma. Değnek sekizlisi. Yaşantında isteklerin hızla gerçekleşecek. Bak, aniden tak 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 taşlar yerine oturacak. Güzel sürprizlerin var. Gelecekle ilgili inançların kesinlikle yıkılmasın. Hiçbir şekilde fırsat verme buna. İnanmaya, güvenmeye devam et. Yani birilerine değil, ilahi olarak inan. Ümit dolu değişimlere hazır ol. Aşk ile ilgili yeni başlangıçlar söz konusu. Önemli bir yolculuk gerçekleştireceksin. Anlaşmazlıklar, tartışmalar ikili ilişkilerde son bulacak. Son kartım, İmparator kartım. Güvenilir, akılcı bir yapım var. Cesur, korkusuz, hırslı, azimli olman seni başarıya götürecek. Gerçekleşmesini uzun zamandır beklediğin isteklerinin alacaksın karşılığını. İşlerinde güçlü temeller üzerine oturtmak istiyorsun, sağlam adımlar atmak istiyorsun, iyi bir dönem istiyorsun. Eğer proje girişiminde iş, alaka, başvuru, okul, kariyer olabilir. Bulunacaksan çevrenden kimseye güvenme. Sebebi ise seni hayal kırıklığına uğratabilir. <clears throat> Otoriter olman ilişkilerde problemler yaratıyor. Sebebi 1. Şüphecisin. 2. Kesinlikle duygularla değil akıl ile hareket ediyorsun. Mücadele içerisindesin herkesle, her şeyle. Deneyimli, başarılı birinden, bir aile büyüğü, amca, baba, abi hiç fark etmez. Yardım alacaksın. Bununla birlikte annelik ya da babalık içgüdüsü yüksek bir yapıdasın. Çabaların boşa çıkmayacak, olumlu sonuçlar vakti, zafer ile başarı gerçekleşecek, güven kazanacaksın, kararlı olmayı elden bırakmamalısın. <clears throat> Evet, tekrardan farklı bir tarot kartlarımla genel açılım yapalım. Şimdi geçmişin etkilerini hala taşıyorsun. Kenara çekilmişsin. Hani iyiydi, her şey güzeldi, mutluyduk. Ne oldu? Bir an önce bundan sıyrılıp kurtulman gerekiyor. İlahi bir huzur bulacaksın. Erdemli, güven dolu zamanlar var. Duygusal olarak rahat olacağın bir döneme gireceksin. Lakin bunu yapmak istiyorsan bir değişim gerçekleştirmen gerekiyor. Bir şeyleri sonlandırman gerekiyor ki üzgünüm, yıkım gerçekleşecek ki iyi bir şey olsun hayatında. Bununla birlikte güçleneceksin. Berrak, ferah, ruhsal bir uyanış yaşayacaksın. Kılıçların sultanı. Ya birinden ayrılmışsın, ya dulluk söz konusu, ayrılık söz konusu. Ruhsal olarak bazı aşamaları kat etmek istiyorsun. Titiz düşünüyorsun, titizlikle üstesinden gelmeye çabalıyorsun ama yorgunsun. Bunalmışsın, sağduyulu, tarafsız hareket ediyorsun. Herkes aynı. Derin düşünceler seni almış götürmüş. Bildiğin basiretin bağlanmış. Yani bir türlü bunu atlatamıyorsun diyeyim sana. İçine kapanmışsın. Yalnız anlaşılmayı bekliyorsun. Son kartım ise merak etme. Aklından ne geçiyorsa iyi kötü hiç fark etmez. Hayırlı sonuçlar alacaksın. İsteklerinin gerçekleşme zamanı geldi. Neşeli, sevinçli, başarılı olacağın bir dönem var. Hani derler ya, mutlu son. Mutlu son gerçekleşecek. Sen içini ferah tut, neyi istediğinden emin ol ve ilerle. Evet, <clears throat> sesim yine gitti. Evet, gelelim güzel kartlarıma. Şimdi ben de kartlar yeteri kadar açık ama gene de <laughs> hadi yorumlayalım. <laughs> Çok çalışmanız karşılığını verecek. Yeni ay Oğlak'ta profesyonel olarak yeni bir başlangıcı işaret ediyor kartım. Çalışma, kariyer hayatında ne olursa olsun bu kart yeni, daha iyi bir zamanı müjdeliyor. Aklındaki soru için yenilikler ve planlar gerçekleştireceksin. Bununla birlikte bu durumu uzun vadede düşün. Ulaşmak istediğin şey için hırslı olmalısın. Disiplinli çalışma ile bilgini arttırman gerekiyor ki hedeflerine ulaşasın. Fazla kontrolcü olmayı bırakmalısın. İsteklerin, planların için hazırlık zamanı. Aklına koyduğun hedefe ulaşacaksın. Sonuç almanız çok yakın. Dolunay tutulması. Bir anda isteklerin için güzel yollar açılacak, güzel kapılar açılacak. Olayları akışına bırakma zamanı. Eğer birini ya da bir şeyi bırakamıyorsan bunun için Doğru zaman olduğunu bilmelisin. Bir kişiyi bağışlayacaksın. Yalnız bir kişiyi bağışlaman onun haklı çıkarmaz. Seni sadece yüceltir. Bu konuyla ilgili ilerletir. Hayatını yeniden düzene sokacaksın. Beklediğin şeylerden sonuç almaya çok yakınsın. Bundan emin olup hissedebilirsin. Bununla birlikte meditasyon yapın. Derin düşünün. Yeni ay balıkta kendini biraz ferahlatmalısın, rahat olmalısın. Bu kart düşüncelerinde artık romantik, duygusal ikili ilişkilerden bahseder. Mutluluktan havaya uçacağın başlangıçlar yapacaksın. Aynı olayları tekrar yaşamak seni korkutuyor. Bu da duygusallığına, bildiğin hevesini kırmaya sebep oluyor. Bu dönemde duygularını kullanman yeterli. Yani mantıklı değil de artık konulara biraz duygusal yaklaşmalısın. Korkularına yüzleş ki mutlu olabilirsin. İlahi inancına güven ve buna teslim ol. Duygusallığın, evet, bunalmışlığın üzerinde daralmışsın, ümitsizliğin var. Bunların hepsinin geçici olduğunu söylüyor kartlarım. Gelelim ışık kartlarıma. Şimdi aklından her ne geçiyorsa bildiğin sorunun cevabı sensin. İçsel bir inanmaya ihtiyacın var. Mesleğin ya da yaşamını sürekli sorguluyorsan artık bunu kenara bırak. Sadece kendine güven ve ilerle. İnançlarını hiçbir şeyin hiçbir şekilde yıkmasına, teyit etmesine izin vermemelisin. Bununla birlikte sen empatik bir yapıya sahipsin. Enerjin yüksek. İnsanlar yalnız bunu sömürüyorlar. Sebebi senin pozitif enerjini alıp sana negatif enerji veren çevrenden uzak durmalısın. Seni ne mutlu ediyorsa ona doğru yönelmeli, içindekiler için ilerlemen gerekiyor. Yıldız tohumu, etrafındaki olaylar, konuşmalar artık sana çok fazla anlamsız gelmiş. Yıldız tohumları bir arada geldiğinde bu psikoloji gayet normaldir. Kendini yalnızlaştırmışsın. Yani insanlardan olabildiğince uzaklaştırıp demişsin ki ne kadar uzak olursanız bana o kadar yakın. Bu buhranlı dönem iyi anlamda ilk önce kendini motive edip çözümün sen olduğunu bilmelisin. Kendini toparlayıp enerjini yüksek tutup ilerlemen gerekiyor. Evet. Gelelim diğer genel bir açılım yapacağım bunda da. Evet, geçmişe takıntılısın. Geçmişle ilgili olayları artık geride bırakmalısın. Haklısın da geçmişteki olaylara takıntılı olmakta ama istediğin dilek için her zaman cesur olup pes etmemen gerekiyor. Maddi olarak bilgili, güvenilir bir insansın. Sabırlı olman lazım ki başarılı olasın. Birçok akıllıca olmayan kararlar vermişsin. Bu da seni hep geriye götürmüş. Biraz kendini çekip düşünme vakti. Aynı anda çünkü kafanda çok fazla iş var. Hedeflerini bir an önce belirlemelisin. Olaylara farklı açıdan bak. Kendini dinlendir biraz. İster Sadece dinlenmek, yatıp uyumak anlamında değil, beynini de boşaltman gerekiyor. Cömert, profesyonel birinden yardım alacaksın, başarıya ulaşacaksın. Onun sayesinde yaratıcı gücün üstünde, üst kalitede hedeflerin olacak. İş kariyer olarak bir kutlama mevcut, bir mutluluk mevcut. Aklında birisi varsa bu sığ düşünceli, geleneksel bakış açısına çok bağlı, ailesine takıntılı, kısıtlayıcı. Sense motive edici, idealist, hırslı bir insansın. Olaylara odaklanman lazım. Bu aklındaki kişiyle ilgili olayları bir gözden geçir ki sana net cevaplar versin. Mutlu olacağım bir dönem var. Kanatlarını açıp ilerleme vakti, mutlu bir aile söz konusu, ilişkilerde yükselme, karışıklık, bir karar vereme aşamasında, karar verememe aşamasındasın. Ertelemeyi bırakıp karar vermen lazım. Yeni fikirlerim var. Son 3 kartım. Şu an yalnız kapana kısılmış hissedebilirsin ama bu dönemin elbette sonu gelecek. Kartım da bunu söylüyor. İlerleme arzun var ama çalışma içgüdün yok. O yüzden bir an önce azmedip çalışman lazım. Harekete geçme vaktin gelmiş de geçiyor. İlişki olarak. Şimdi arkadaşlar ilişki olarak şöyle yapacağım. Bir, evlilik, yani evli sevgilisi olanlar için 7 kart açacağım. İlk önce evliler için açılım yapıyorum. Annelik ya da babalık içgüdün yüksek. Bununla birlikte olgun bir yapım var. Şefkatlisin. Fiziksel ve psikolojik acı çekiyorsun. Anlaşmazlıklar söz konusu. İkili ilişkilerde tartışmalar. Vicdan azabı çekiyorsun. Kararsızsın ama hedeflerini belirlemen gerekiyor. Hanenin dağılmasını istemiyorsun. Haneyle ilgili tedirginsin ama bir dalgınlık istemiyorsun. Merak etme, haneyle ilgili sorunlar düzelecek. Bu ilişki, evle ilgili, ilişkiyle ilgili problemler artık rayına oturacak. Kendini fark et. Artık sessiz kalma, bir şeylere tepki ver. Yeni bir dönüşüm vakti. Ailede sorunlar, ilişkilerde problemler çözülüp aşama kaydedeceksin. Şimdi gelelim ilişkisi olmayanlar için. Evet, kendini içindeki hazineyi bir keşfet. Maddi manevi zenginliğe ulaşacaksın. Bir sevinç haberin var, kutlama gerçekleştireceksin. Birçok olay gerçekleşmiş, savrulmuşsun, bunalmışsın. Bunun geçmesi için sabretmen lazım. Aklında mantığın arasında kalmışsın. Bir şeyleri sonlandırıp bitireyim mi, yoksa devam mı edeyim, bekleyeyim mi gibi birçok soru var aklında. Beklenmedik kayıpların olmuş. Bu seni çok yormuş, bunaltmış, olumsuzluklar olmuş. Hala bu devam ediyor, bu döngü. Şimdi genel açılım yapacağım. Bunları bir karıştırıp şimdi sevgilisi olan, olmayan, ilişkisi olan, evli olan bir de genel açılım yapmak istiyorum.
Çok inatçısın. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. İnatçı yapın senin bazı olaylara yaklaşımını zorlaştırıyor. Şimdi gelelim genel açılımıma. Çok daralıp bunaldığın günler olmuş. İstediğin istediğin gibi olmamış, tartışmalar olmuş. Aklında birçok problem var. Bir şeyleri sonlandırmak, sonlandırmamak. Diyor ki kartım sana, erille dişi eşitleniyor. Yani erkekle kadın eşitleniyor. Kafanı rahat tut. Ardından gelen bir kutlama var. Artık aklına git gelleri bırak. Beklenmedik olaylar, kayıplar yaşamışsın ama kendini bir an önce gelme vaktin gelmiş de geçiyor. Haneyle ilgili bir sorun var ama artık kadersel bir süreç tamamlanacak. Dileklerin gerçek olacak. Hayatında fazla olan ne varsa çıkarmalısın. Bir uzaklık girmiş, bir hüzünlenme, üzüntülü, o kadar bunalmışsın ama gördüğünüz üzere bir kavuşma, ilişkinin ilerlemesi söz konusu. Aniden olacak hem de bu olay. Kalbini kapatma, mutluluk var, sağlam duruşunu kaybetme, kadersel bir süreç tamamlanacak. Yönünü bulacaksın, çıkmazların son bulacak. Aşk kapına geliyor. Son üç kartım geldim diyor. Bir kavuşma mevcut. Tutkulu çekim gücü, aranızda birkaç olay gerçekleşecek iyi anlamda. Bunun sebebi çabaların karşılığını alacak, merak etme. Sadece olumlu düşünüp iyiye yönelmen gerekiyor. Bununla birlikte iskambillerimi açılım yapalım. Bu aklındaki kişi için olsun. Aklındaki kişi bir aile bireyiyle tartışma yaşamış. Çok saygı duyuyor, seviyor ama arası açık. Sana karşı kalbi var ama kendi yok. Seni arayacak, er ya da geç bir konuşmanız gerekiyor. Maddi olarak problemlerini çözmesi lazım. Seninle ilgili. Sen aklındaki kişiyle bir araya gelmek istiyorsun. Ama bir tarafında onun aklında birinin olduğunu, bu ilişkiye üçüncü birinin girdiğini düşünüyorsun. Düşünmene gerek yok. Giremeyecek o insan aranıza. Girdiyse bile çıkışı çok hızlı olacak. Bununla birlikte aranızda. Ne kadar çok bununla birlikte dedim ya. Kendi kendime daraldım ya. Engelleriniz var ama bir arama gerçekleşecek onun tarafından, er ya da geç olaylar düzelecek. Bakacağız artık, olaylar bir düzelsin. Evet, iyi anlamda ilerlemeler söz konusu. Sadece sen kendi kendine konuşmayı, bir şeyleri kendi kendine teyit etmeyi bir an önce bırakman lazım. Evet, bir birleşme söz konusu ilerleyen zamanlarda. Evet arkadaşlar. İskambil falım genel olarak tarot açılımlarımı yaptım. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki benim ailemsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.